Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte milföy tadında katları tek tek sayılan çok lezzetli bir börek tarifi hazırlayacağız. Buyurun hep beraber tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine iki su bardağı suyumuzu, bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağımızı, bir yemek kaşığı sirkemizi ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu alalım. Tuzumuz eriyene kadar güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuz koyu bir kıvam alana kadar spatulamızla karıştıralım. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Unumu önceden eleyip hazırlamıştım. Sizlere tavsiyem, ister mayalı hamur olsun, ister mayasız hamur olsun, daha güzel bir sonuç alabilmek için mutlaka ununuzu eleyerek kullanın. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Kullanacağımız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuz koyu bir kıvam aldıktan sonra spatulamızı içerisinden çıkartalım ve yoğurma işlemine elimizle devam edelim. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım ve ara ara üzerine un serperek yoğurmaya devam edelim. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Toplamda altı yedi dakika kadar hamurunuzu yoğurmanız yeterli olacaktır. Sizlere şöyle hamurumun kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuzu yeterince yoğurduktan sonra kasemizin içerisine alalım. Üzerini streç film ya da temiz bir poşetle hava almayacak şekilde kapatalım ve bu şekilde hamurumuzu on dakika dinlendirelim. Böreğimizin ara katları için eritmiş olduğumuz yüz gram tereyağımızın içerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyip iyice karıştıralım ve bir kenarda ılımaya bırakalım. Hamurumuzu on dakika dinlendirdikten sonra tezgahımızın üzerine un serpelim ve hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. Daha sonra elimizle toparlayalım ve bir hamur kesme aparatıyla ya da bıçakla tam ortadan eşit olacak şekilde iki bezeye ayıralım. Daha sonra bezelerimize silindir şekli verelim.
Ve her bir bezemizi altı eşit parçaya ayıralım. Toplamda on iki bezemiz olacak. Daha sonra bezelerimizi avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimize ekleyebiliriz. Bütün bezelerimize şekil verdikten sonra ilk bezemizin üzerine un serpelim ve merdanemizle tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. on iki bezemizi de aynı şekilde açalım. Geniş bir tabağımızın taban kısmına hazırlamış olduğumuz tereyağı ve sıvı yağlı karışımımızdan dökelim ve iyice gezdirelim. Daha sonra açmış olduğumuz hamurumuzu tabağımızın içerisine alalım ve üzerine tekrar yağımızdan dökelim ve her yerine gelecek şekilde sürelim. Üzerine çok az bir nişasta serptikten sonra ikinci hamurumuzu da aynı şekilde dizelim. Üzerine tekrar yağlı karışımımızdan sürelim. Ve küçük bir süzgeç yardımıyla nişastamızdan gezdirelim. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurlarımızın hepsi bitene kadar bu dizme işlemine devam edelim. Sonuncu hamurumuzun üzerine yağ sürmeyelim. Bütün hamurlarımızı bu şekilde dizdikten sonra üzerini temiz bir poşet ya da streç filmle hava almayacak şekilde kapatalım ve bu şekilde yirmi dakika dinlendirelim. Hamurumuzu yirmi dakika dinlendirdikten sonra üzerindeki streç filmi alalım ve daha sonra tezgahımızın üzerine alalım ve elimizle büyüterek açalım. Alttaki katların da daha eşit açılabilmesi için hamurumuzu bir kere ters düz edelim ve açma işlemine devam edelim. Hamurumuzu yeteri miktarda açtıktan sonra bir bıçak yardımıyla boyuna beş parçaya keselim.
Kesmiş olduğumuz hamurlarımızı elimizle bastırarak tekrar biraz daha büyütelim. Ve daha sonra hamurumuzu enine üç parçaya bölelim. Kesmiş olduğumuz hamurlarımızın içerisine uç kısmına gelecek şekilde iç harcımızı dolduralım. Ben iç harç olarak peynir kullandım. Sizler dilerseniz peynirinizin içerisine maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ya da patatesli kıymalı iç harçtan da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Peynir eklemiş olduğumuz yerden hamurumuzu içe doğru katlayarak sıkıca kapatalım ki pişme esnasında peynirimiz eriyip böreğimizin içerisinden akmasın. Böreğimize şekil vermek için hamur kesme ruleti ile keselim. Eğer elinizde böyle bir aparat yoksa aynı işlemi bıçakla da yapabilirsiniz. Daha sonra böreklerimizi rulo şeklinde saralım ve şekil verelim. Bütün böreklerimize şekil verdikten sonra üzerlerine sürmek için bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sütümüzü ekleyelim ve iyice karıştıralım. Daha sonra bir fırça yardımıyla böreklerimizin her yerine gelecek şekilde sürelim. Böreklerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda üzerleri kızarana kadar pişirelim. Pişirme süresi veremiyorum. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Pişen böreklerimizi servis tabağımıza alalım ve şöyle buyurun hep beraber bir doku testi yapalım. Altı ve üstü nar gibi kızardı. Elinizle dokunduğunuz zaman pul pul dökülen, katları tek tek sayılan bir börek tarifi oldu. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.